Bunu bu akşam sokaktan aldım. Çok insana yakın. Sanki hep insanların içinde yaşıyormuş gibi. Hiç yabanilik yok. Sanki ev kedisi gibi geldi. Gayet sanki ortamı biliyormuş gibi ayak uydurdu. Yattı, postu serdi, yatıyor. Gözünden rahatsız, tedavi etmek için aldım onu. Gözü çok kötü durumda. Bir de çok mazlum ve aç da aldığımda onu yapıştı yemeklere. Şu an ama iyi. Daha da iyi olacak değil mi kızım? Kız mısın da uşak mısın da bakmadım ha. Kızım diyorum sana. İyileştireceğim seni aşkım. Galiba mantarları bile var. Ayaklarında mantarlar var. Ağız kenarlarında. Tedavi gerekiyor çocuğuma. Ay bakayım ay, ay bak ağız kenarlarında sıkıntıları var. Sokak hayvanlarına destek olmak istiyorsanız abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Her beğeniniz bir mama demek, bir ilaç demek değil mi çocuklarım? Bir tanesine bir yuva demek değil mi aşkım?